Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Popper nokta O 2 oynayacağız. Bu oyunda benim ismim Galatasaray. Rekorum ise 18, yani %18.63. Adım ise Galatasaray. Şu an oyuna başladım. Bu oyunda en çok şeyi alan kazanıyor. Şu an ben 9. sıradayım arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar ya. Kendime dolandım. Bir de oynuyorum arkadaşlar. Bakın Indigo Red şey birin ay değişiyor öylesine. Ben şu an 8.yim. Bu oyun çok zor arkadaşlar. Bu oyunda birbirinizi öldürmeniz lazımdı ki birileri beni öldürdü. Ya arkadaşlar bu videoyu hiç sevmiyorum. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar bu oynayışımda hepsini yeneceğim diyecektim. Ya arkadaşlar herhalde bu oyunda biri bana beddua okudu herhalde. Şimdi seni öldüreceğim. Hı. Hey sen. Hop sen kimsin? Arkadaşlar bu oyunda kill yazıyor. Kill ne demek olduğunu yorumlara yazar mısınız? Vay çakal vay. Şimdi ben seni öldürmez miyim? Aa, sen kimi? Benim sayemde kral öldü. Kral artık Go School. %5.71 şu an. Ben %4.35.5.6.8'im. Rekorumu geçersem büyük bir rekor yapmış olacağım. Diyecektim ki rekorumu geçemedim. Arkadaşlar hep bu reklamlar çıkıyor. Bu reklamlardan nefret ediyorum. Ya hayır arkadaşlar.
Aşk yaşıyoruz resmen balım benim. Bebeğim.
Heh, şimdi sen kimsin?
Kulaklarına.
Arkadaşlar şundan şey yapayım. Herkes benden alıyor ya. Ben küçüğüm diye benden alıyorlar. Şimdi ben şuraya bir gideyim. Onu da buradan püskürteyim. Kimmiş burada baba görsün. Bakın arkadaşlar 2 dakikada gördü. Arkadaşlar ben bu duvarı çok seviyorum. Sevmiyorum ya. İkide bir yanıyorum. Bu videoda da insan toplama şeyi yapıyor. Heh, en sevdiğim kenar. Vay kenar vay. Ya arkadaşlar 2 dakikada beni öldürüyorlar. Şipşap diye öldürüyorlar. Gözle kaş arasında beni öldürüyorlar. Aa bakın. Şu an Lad Fanta diye biri şey yapıyor. Birinci öldüm. Üf, arkadaşlar yine sapık bir şey çıktı. Ya bunda şeyler itiyorlar. Kadınlar birbirine. Hop sen kimsin? Arkadaşlar bize şekil şukul yapıyor ya. Ablam da içeride şey yapıyor. Video çekiyor. Arkadaşlar lütfen benim kanalıma abone olun. Bir de bir çekilişimiz olacak bizim. Şaka şaka, çekiliş olmayacak. Ama beğenirseniz size bundan daha güzel videolar olacak. Söyleyeyim. Ya arkadaşlar tam 4 oldum, öldüm. Ya bu. Şuna bak ya. Ya şuna bak. Ya şuna bak ya. Bu da şey yapıyor ya. Beceriksiz bu. Bakın beceriksiz arkadaşlar. <laughs> Bakın arkadaşlar beceriksiz. Arkadaşlar bu son oynayışım. Bu oynayışımda da birinci olamazsam artık videonun sonuna gelmiş olacağız. Arkadaşlar birinciyi öldürdüm. Ya arkadaşlar. Artık bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Bu videoya like atarsanız size çok çok teşekkür ederim. Hadi bay bay.